Kasongo. Kasongo vuruyor, top ağlara gidiyor. Açtı. Kasongo ve top ağlarda gol. Kasongo
Yine Burak Sakaryaspor önde. Dakika yirmi dört.
Çark Caddesi Podcast'ten herkese merhaba. Bu hafta Sakaryaspor Bandırmaspor maçını konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Ali Göçmen'le birlikteyiz. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Cihat.
Evet, içeride üç puanlık güzel bir maç. Ee, biraz daha teknik ekibin ön plana çıktığı, e, biraz daha topun ortada olduğu, hatta Bandırmaspor'da daha fazla olduğu maçı izledik. Sen nasıl gördün maçı?
Evet. Ya tabii öncelikle bu kadar olumsuzluğa rağmen e, işte orta saha eksik, e, forvetler yok, zemin berbat, seyirci yok. E, puan puan olduğun direkt rakibin olan bir takımı yenmek puan tablosu için çok değerli oldu. E, maça baktığımızda açıkçası yani genel olarak kötü bir oyun vardı her iki takım içinde. E, bizim için ilk yarı daha kötüydü. E, yani Bandırmaspor daha fazla rakip kaleye giden, daha fazla pozisyon üreten takımdı. İkinci yarı biraz daha hem toplu oyunda hem de topsuz oyunda tempoyu arttırdık. E, biraz daha ortak bir oyun oldu. E, yani dediğin gibi zor maçtı. E, pozisyon üretmekte zorlandığımız bir maçtı. E, duran toptan golü bulduk. Rakibi durdurduk. E, yani bu kadar olumsuzluğa rağmen de üç puanı aldık açıkçası.
Evet, Bandırmaspor da yani kadro olarak kaliteli bir takım. Zaten ilk devre e, rahat bir galibiyet almışlardı mesela. E, bizde de çok eksik vardı. Burak Süleyman santrafor bölgesinde başladı. Delva Roshi kanatlarda. Orta sahada da Hasan Kılıç ve Murat Cem'in yokluğunda Simon ve Rotman'ı kullandı teknik ekip. E, defans hattımız aynı. Burada e, ya aslında çok toplu oynamak istediğimizi düşünmüyorum bu maçta. Ona göre de plan vardı. Önde biraz bastık ama o baskılardan da sonuç alamadık ve Bandırmaspor'un atakları vardı. Sen de ona dikkat çekmiştin maçı izlerken. E, baskı yaparken eşleşmelerde bazı problemler vardı ve bu adam adama eşleşmeler rakibin pozisyon bulmasına neden oldu diye özetledin. Ondan da bahsedebiliriz aslında.
Evet. Ya ilk yarı dediğim gibi kötü bir oyun vardı. E, bizim e, rakibi nasıl karşılayacağımız da açıkçası yine Ümraniye maçında yediğimiz golü de konuşmuştuk, hatırlarsın. E, orada da bir eşleşme problemi vardı.
Evet.
E, şimdi dakika altı burada Bandırma kalecisi topu oyuna sokuyor. E, bizim kanatlar stoperleri çıkmış. Delvalle ve Roshi e, stoperlerde. Burak merkezde. E, orta sahada bir adam adam eşleşme var. Rotman arkada yine ileri uçlardan bir oyuncuyla adam adama. Bekler de beklere basıyor. Yani böyle bir tablo var dakika altıda.
Kanat oyuncuları kim tutacak? Kanat oyuncularını.
E, aynen yani kanat oyuncuları, yani şurada da şöyle bir tablo çıkıyor. Savunmada aslında üçlü dizilmiş gibi oluyoruz devamında.
Evet.
Yani Erdi kanat oyuncusunda, Donkor kanat oyuncusunda, Rotman da stop e, santraforla birebir.
Rotman Donkor Er- Erdi. Santrafor alıyor.
E, ilk yarıda bu genel olarak da yani böyle dizildiğimizde şimdi stoperleri aldırmıyoruz. Kaleci uzun oynadığında da e, seken topları çok kolay biçimde aldılar. Yani işte burada top sağ bek sol bekin önüne düşüyor. E, rahat bir şekilde hata başlatıyorlar. E, yine burada aynı durum. E, kanatlar stoperlere gelmiş. Ki burada da yine kaleci uzun oynuyor. Dikkat edersen orta saha oyuncuları da zaten ikinci topu, seken topu almak için e, hareketleniyorlar hemen.
Koşuyorlar.
Aynen. Yani ilk yarıda bunun sıkıntısını yaşadık bence. Seken topları toplayamadık. E, yine burada aynı durum var. Rotman birebir. E, stoperler topu aldığında ise bir dört üç üç gözüken bir durum var. Burada Rotman'ı daha, daha ileride görüyoruz aslında.
Bu evet.
E, orta sahada da hep yani birebir eşleşme var. Burada Rotman aslında buradaki adamı kovalıyor. Yani Emirhan'ı kovalıyor. Sonra Burak dedi gelme gelme dedi. E, biraz daha geriye çekildi. İşte Sinan burada, Simon burada. E, burada Sinan'ın adamı geriye geldiğinde Sinan onunla birlikte geliyor. Yani takımın düzeni ve o dört üç üç başlamıştık. Pozisyonun başı bu. on üç on beş.
Evet.
dört üç üç. Bir yirmi saniye sonra yani düzen e, değişmiş oluyor. Bence ilk yarıda bu genel olarak nasıl karşılayacağımız konusunda e, bir organizasyon eksikliği vardı. E, yani bunu şu yüzden de söylüyorum. Tekrar izlerken Tuncay Hoca'ya da dikkat ettim. O da sürekli bu pozisyonlarda orta sahayı uyardı. Yani böyle bir durum vardı. İkinci yarıya baktığımızda ise yani klasik bir dört bir dört bir durumu var. E işte burada stoperlere Burak basıyor. Ki zaten zemin de bayağı kötü olduğu için ki bu taraf ayrı bir kötü. E, yani Bandırmalı oyuncular da zaten fazla oyalanmadan e, topu ileriye vurdular açıkçası.
Yani burada <clears throat> ilk yarıdaki plan tutmadı diyebiliriz aslında. Bu adam adama eşleşme. Daha fazla pozisyon verdik. İkinci yarıda biraz daha alışık olunan düzene dönünce daha genel geçer düzene e, takım biraz daha toparlandı diyebiliriz. Ama bu maç özelinde benim yani teknik ekibe <clears throat> paye verdik tabii galibiyette. E, ama eleştirilmesi gereken bir konu varsa yani hiç kont istediğimiz kontralara çıkamadık bence.
Evet, evet.
Bunda e, biraz şeyle de alakalı olabilir. Zeminle de alakalı olabilir. Çünkü yani Burak özellikle ilk on beş yirmi dakika top kontrolünde falan da zorlandı. Sekiyor sürekli top. O duvar olup biraz daha topu kontrol edip işte kenarları e, kaçırmaya çalışması gerekiyordu. Hiç yapamadık onu. Del Valle de çok etkisizdi bu maç özelinde.
Evet.
Biz kontra yapamadıkça rakip geldi. E, sonra işte ikinci yarı dediğin gibi biraz daha kompakt kalınca duran toptan güzel çalışılmış bir gol bulduk.
Evet. Ya en azından dediğin gibi yani böyle bir oyunda e, rakibe fazla pozisyon vermemek. Yani yine bir iki pozisyonları var. E, fazla pozisyon vermemek, gol yememek. Bu uzun bir yerden sonra gol yemedik. E, on iki on üç maç oldu. E,
Ya Seku'nun iki tane pozisyonu var bu arada. Birisi kafa vuruşu kenardan. E, onu kimse takip etmedi.
evet.
Bir tane de yine Cihan'ın kurtardığı var karşı karşıya.
Onu
Özellikle merkezden geldiklerinde takip etmek gerekiyor. Yani oyuncuları yoksa yani yüzde yüz pozisyona girdi atamadı.
evet. Yani bu bizim bizim buradaki pozisyonlarda şey tamamı duran top orada.
Bir tane çizgiden çıkan var.
Yine golle duran toptan geldi.
Evet.
Yani sezon başından beri söylüyoruz işte duran top çok önemli, çalışılması lazım.
Evet. Yani işte ya böyle hiç poz aynen öyle.
Maç yani üç puan demek.
Hiç yani pozisyon üretemediğin, rakip kaleye gidemediğin bir maçta artı iki puan yazdı.
Yani kornerin oluşumu da çok garipti zaten. Yani ters vuruş yaptı, vuramadılar falan bir sürü. Yani komedi filmi gibiydi kornerin oluşumu.
Evet, evet. Ya bu taraftaki zemin bu taraftaki zemin çok kötü.
Ama sonrasında
Sürekli oyuncular kaydı zaten maç içinde de.
hmm. Ya burada Roshi Erdi'nin arkasındaydı.
Ee,
Alan savunmasına karşı biz yani bir toplu hücum ettik burada adeta. Roshi Erdi'nin arkasından çıktı. Ön direğe koşuyu yaptı. Dimitrov da çok iyi kesti. O da uzak direğe müthiş bir kafa vuruşu. Yani bunlardan görmek isteriz daha fazla. Zaten o mesela geri sektirse Donkor golü atıyor. Offside da değil. Tam en uçta Donkor da var. Yani çok iyi bence hazırlanılmış bir korner organizasyonu.
aynen. Ya burada Bandırma'da bu arada alan savunması yapıyor. Evet.
Hiç tasvip etmediğim bir savunma şeklidir duran toplarda.
Evet.
Yani hibrit hibrit yapılabilir ama yani sadece alan savunması yaptığınızda böyle golü yiyorsunuz işte.
Evet. Ya bilmiyorum, onu bir şey istatistiklere bakmak lazım. Yani ben genelde bir alan savunması daha kolay savunması gibi gözüküyor. Ya mesela biz de adam adama yapıyoruz, ona dönelim.
Ya şu, benim mantığım şu: alan savunmasında mesela Bandırma'nın savunmasını bir açarsak hepsi bekliyor ya.
Evet.
Yani dikey zıplaması gerekecek şimdi bu buradaki Bandırmalı oyuncuların hepsinin. Bizimkiler hızlanarak gelip zıplıyor. Her türlü daha yükseğe zıplıyorsun zaten. Yani bu fiziksel bir şey yani. Olduğun yerden yukarı zıplamak daha zor. Koşarak, adımlayarak geldiğin zaman. Bir de böyle olduğun zaman arkadan gelen oyuncuyu da görmüyorsun. Bak herkes topa bakıyor mesela. Bandırmalı oyunculara bak. Arkadan gelenleri görmüyorlar. Zaten Roshi'yi görmediği için çıkıp rahat vuruyor. O yüzden bu savunma tarzını ben yanlış buluyorum yani direkt. Bence yani bu şekilde uygulanmaması lazım. Hibrit uygulanabilir ki bizimki biraz daha hibrit. İki kişi alan, diğerleri adam adama yapıyor. Ben ona daha yakınım. Mesela bu şekilde e, bir tane oyuncu bizde yirmi bir Roshi e, genelde altı pasın köşesinde olur. Bu genelde santrafor oyuncusudur. İşte mesela Euro Euro iki bin on sekize gitmiştik biz Şenol Güneş'le sanırım. iki bin on altı mıydı? iki bin on altıydı herhalde. iki bin yirmi miydi?
Yok ya iki bin.
iki bin yirmi miydi?
Hatta pandemi pandemi dönemiydi. iki bin iki bin yirmi de olabilir.
iki bin yirmi miydi? İşte Euro Euro'ya gittiğimiz Şenol Güneş kadrosunda mesela Burak duruyordu orada santraforda. Ee, diğerleri adam adama yapıyordu. Ya birçok Avrupa'daki takımlar da bu şekilde savunuyor artık baktığımızda. Bir tane yani genelde santrafor koyuyorlar. Bizim santrafor Burak kısa olduğu için Roshi'yi koymuş hoca. Sadece Simon'u anlamadım ben yani. Simon Simon mu diyeceğiz, Simon mu bilmiyorum da.
Evet. Bilmiyorum nereden, T R T'den mi izledin bilmiyorum da.
Ee, T R T'den izledim.
Orada orada Simon mu deniyordu?
Orada Simon dedi.
Hı. Ya ben Simon'dan devam ediyorum da. Ya burada Simon, Roshi ön tarafta, Simon da arka tarafta o dediğimiz alanları bekleyen oyuncular. Ya burada da bilmiyorum birebir eşleşmeleri kontrol etmek. Yani burada mesela Oğuz yani burada oyuncu birebir de kaçırması gayet olası bence. Yani böyle riskler.
İşte orada Simon Simon çıkıp vurdurmayacak işte. Burada Oğuz'un kaçırdığı Seko'nun vurduğu kafa mı bu? O mu?
E, bu bunun devamı yok mu? Bunun devamı yok. Burada otuz beş numara vuruyor. Ona da Simon çıkıyor zaten.
Ya otuz beş adam o, tamam işte Simon çıkarsa vurur ya, onu demek istiyorum. Orada Simon'un olduğu yerde uzun boylu bir oyuncu olması lazım zaten.
Ya biz genel olarak da kısayız bayağı.
Yani
Öyle de bir sıkıntı var.
evet, o da problem oluyor bu tip durumlarda. Ya diğer eşleşmeler zaten herkes boy boyuna herhalde.
Aynen. E burada da Cihan çıkardı.
İşte
Cihan'a da bir değinmek lazım herhalde. Yine bir iki tane kurtarışı var.
çok bu arada burada ben Roshi ile Simon'un yerini değiştirirdim.
Evet, olabilir. Ya tabii bu Bandırma'nın daha önce nasıl kullandığına göre de belki değişkenlik gösteriyor olabilir.
Ya merkeze atıyorlar genelde.
Yani evet, ya merkeze atıyorlarsa evet hoş.
Yani Roshi'nin orada durması daha mantıklı bence. Simon'un yerinde. Daha uzun boylu olduğu için.
Evet,
Cihan'ın evet iki üç tane var kurtardı. Net.
aynen. Yani takımı oyunda tuttu. Yani yine galibiyetin önemli mimarlarından. Ve sonra ikinci yarıda Dimitrov girdikten sonra da oyuna olumlu bir etkisi var. Yani burada da golden bir iki dakika önce yine çok iyi kesti. E, kaleci de boşa çıktı.
Evet.
Burada Donkor aslında kaleye vurabilse bir iki dakika önceden öne geçmiş olacaktık ama e, yani devamında bu kornerde iyi kesti ve gol geldi.
Ya Roshi, Roshi, Dimitrov, Burak, Cihan bence maçın karasıydı. Bizim adımıza çok iyiydi. Bireysel olarak değerlendirirsek e, Simon herhangi bir adam. Bence çok sıradan. E, dümdüz bir oyuncu. Ben Simon övgülerine anlam veremiyorum. Yani biri hani şunu iyi yaptı, bu şekilde çok ön plana çıktı dese ben de aydınlanacağım. Ne savunmada ekstrası var, ne hücumda ekstrası var. Dümdüz oyuncu yani. Bir dünya böyle oyuncu var piyasada.
Evet.
Yabancı kontenjanını kullanıyoruz biz Simon'da. Mesela Roshi ile Dimitrov okey yani hani adamlar ikisi de direkt skor yapıyor. Oyunu senin oyun kaliteni arttırıyor. Fark ettiriyorlar yani sahada olduklarını. Rotman da mesela bence düz bir oyuncu. Tamamen defansif bir adam. Kesici tamamen. Kesinlikle oyunun oyuna katkısı yok ki bu maçta mesela gördük hiç oyun kuramadık zaten. Ama Rotman'la oynayacaksan böyle oynayacaksın.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Yani teknik ekibi o yüzden ben dedim. Yani bu maç teknik ekibin e, yani kararlarıyla kazanıldı. Hani galibiyet teknik ekibindir diye. E, Rotman'la oynuyorsan gerçekten böyle hiç oyun kurmayla, topa sahip olmayla uğraşmaman lazım. Yoksa gol de yersin, maçı da kaybedersin. Kesici adam işte yani.
Evet. Ya ama işte, evet,
Düz bir adam o da. Hasan Kılıç olduğu zaman farklı olur.
evet işte ama böyle olduğunda da yani oyunun genel gidişatına baktığında e, yani çok istediğimiz gibi bir oyun olmuyor açıkçası.
Ama kontraya hiç çıkmadık ki. Biz ilk yarıda şu oyun yerleşimini düzgün yapsak, or, e, ikinci bölgede Simon top kazansa, Sinan top kazansa, Rotman top kazansa baskıda biz Del Valle'nin önüne, Roshi'nin önüne Burak da top atar. Bir, bir Sinan da atabilir. Kontradan gol buluruz. Hiçbirini yapamadık ki. Simon iyi oynadı. Nasıl iyi oynadı? Ne yaptı da iyi oynadı anlamadım ben. Sinan zaten yok yani. Sinan diye bir oyuncu yok. Mecburiyetten oynuyor yani. Hiç ya olumlu bir hareket var mı maçta ben bilmiyorum yani böyle on numara yani çift sekiz gibi oynuyoruz biz de. Hücuma en yakın oyuncu o.
Abi bir tane kilit pası yok. Şutu yok. Attığı bir şut var. Kaleci yuvarlanarak gitti zaten. Ya beklenti çok yüksek bir oyuncu. Sene başından beri. İşte ligin kalburüstü oyuncularından biri. Ama kendi kalitesini sahaya henüz yansıtamadı. Lig bitecek zaten. Playoff falan o zaman yansıtır herhalde. Yani biz
Yok, biz daha biz daha önce de konuşmuştuk. Bence Sinan'a verilebilecek maksimum rol e, işte yetmiş yetmiş beşte sonradan oyuna dahil olması benim fikrime göre. Yani ben maçı tekrar izlediğimde de bu Simon övgülerini gördükten sonra Simon'u bir dikkatli izledim. Yani ilk yarı dediğin gibi idare etti. Normal bir oyuncu gibiydi. İkinci yarıki performansı bence bayağı kötü. Yani çok fazla top kaybı var. Hmm, Yani ben de açıkçası seninle aynı fikirdeyim. Özellikle Simon konusunda. Ee, yani Rotman
Erdi de çok kötüydü bu arada, onu da söyleyeyim. Yani çıkardığı toplar var. Yani çok kompakt kalınca iyi gözüküyor, tamam mı stoper?
e,
İşte Samet Akaydın falan mesela Hırvatistan maçında çok iyi gözüktü ya bizim milli takımda. Abi stoperler iyi gözükür zaten, yani yirmi metrede savunma yaptığın zaman on kişiyle hava topunda biraz iyiyse gelen topları uzaklaştırır, iyi gözükür. Ama topla oynadığın zaman alanlar genişlediğinde o zaman parası ortaya çıkıyor yani stoperin açıkçası. Erdi de işte biz topla oynadığımızda biraz alan büyüdüğünde çok hata yapıyor gerçekten. Yani bizim bu konuda yani bu seneyi atlatacağız inşallah ama önümüzdeki sene kesinlikle orada da bir değişime ihtiyaç var.
ya, ya bu transferde de çok yanıltıcı oluyor. Ee, şöyle yani bu dataya da yansıyor.
Hı hı.
İşte mesela birincilikteki en iyi stoperlere bakıyorsun.
Doğru.
Erdi çıkıyor birinci sırada. Atıyorum top kapmadan. E niye Erdi çıkıyor? Çünkü işte oynadığı takım sürekli savunma oynuyor. Sürekli derinde bekliyorlar. Yani o da hem buna uygun bir oyuncu hem de sürekli top geldiği için fazla top kazanıyor. Bence yani biz mesela Rotman ve Erdi hep ikisi de yani daha derinde oynayan, geride oynayan takımlardan geldi. Yani belki orada da bir yanıltıcı olabilir. E, ilk transfer yaparken.
Oralarda iyi oyuncular zaten. Yani burada küme düşmemeye oynayacak on, onuncu sırayla işte on beşinci sıradaki takımlarda ya da daha aşağıda ikisi de iyi rolde oynayabilir. Ama bizim bir sahaya çıktığımızda kazanmak için çıkıyoruz. Yani biz geniş alanda oynayabiliyoruz. O kadar kompakt beklemiyoruz yani. Ya bu maçta bekledik.
Evet,
Çok eksik vardı. Onlar da iyi gözüktü mesela. Rotman'da işte Erdi bir sürü muhtemelen kestiği top istatistiklere yansımıştır. Ama genel konsepte baktığımızda eğer biz yukarıya oynayacaksak bize, bizim için doğru oyuncu profilleri değil yani.
aynen. Yani Rot- Rotman'da olmaz böyle.
Del Valle de aynı şekilde bu arada. Del Valle de aynı şekilde bu arada. Bu maçta mesela çok bu maç onun maçıydı aslında ama hiç iyi gözükmedi. Böyle giderse de Dimitrov formayı alır mesela bence Del Valle'den.
Yani bence de kesecek gibi yani, yani bilmiyorum.
Yani ikisi götürür muhtemelen e, o kanadı. Öyle düşünüyorum.
Yani Burak da var. Yani burada yine daha önce konuştuk.
Evet.
Yani ben yani Dimitrov evet çok önemli bir katkı yaptı da yani bu katkıyı orta sahada yapan bir oy- oyuncuyu alıp oradan alıyor olmuş olsak yani takım oyununa katkısı çok daha fazla olurdu. Yani işte solda Del Valle Burak var zaten.
Yani orta sahada evet yok.
Şimdi yani muhtemelen işte Del Valle kaç? sekiz gol, beş altı asist. Yani Dimitrov Del Valle'yi kesecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi.
İşte oyun oyun başka bir şey gerçekten. Yani sadece istatistiklere bakarak değerlendirilemiyor. Samed Onur transferi var. Var. Ee, o da Sakaryalıymış. Bence olumlu. Bonservisiyle mi alınmıştı Samed Onur?
E, bonservisiyle ama altı aylık sözleşmesi var. Sene sonunda bitiyor. Yani belki kulüp opsiyonu falan olabilir. Bilmiyorum yani detay çıkmadı.
Ee, yani deneme yapılacaksa bence bu şekilde yapılması olumlu.
Evet. Ya zaten oyuncu alt yaş gruplarında falan da oynamış.
Genç oyuncu.
E, gerçi yani baktım o çok potansiyelli bir yaş grubu değil gibi gözüküyor.
Evet.
Yani diğer oyuncular açısından.
Hmm.
E, ama yani bir potansiyeli olduğu söyleniyor. Bir izlemek lazım.
Ne, görelim evet. Kasongo konusu var.
Evet.
Kasongo, Kasongo ve Dino. Ee, ya Dino hakkında fikrim sabit ve değişmeyecek. Yanlış transfer olduğunu düşünüyorum. Şu an Dino sahada yok. Yani zaten kaç maç doksan dakika çıktı ki geldiğinden beri. Yani bu kadar kütleli bir oyuncu zaten doksan dakika bütün sezon çıkarması beklenmez. Sakaryaspor'un forvetleri, bir ve ikinci forveti otuz dört maç doksan dakika oynayacak kapasitede olması gerekiyor. Birinci, birinci öncelik bu olması lazım transferde. Sonra kaliteye falan bakılması lazım artık. Çünkü biz niteliği geçtim, nicelik yani nicelik olarak yok. Santrafor yok yani.
Evet.
Bir oyuncu alırken de gerçekten sürekliliği, devamlı, sakatlık yaşamaması. Bunlar çok önemli. Şu an Sakaryaspor'un santraforu yok. Kasongo'nun durumunu da bilmiyorum. Gidecekse de gitsin o da.
E, Kasongo'nun durumunu şöyle şöyle özetlemek lazım herhalde.
Oynayacaksa da oynasın yani.
E, ilk bir ayrılmak istiyor diye haberler çıktı. E, Ümraniye maçından hemen sonra. E, şu an son gelen haberler takımda kalacağı yönünde. Eğer ama
E sakat değil o zaman. Sakat değil dendi. O haberi hatırlıyorum. M R sonuçları temiz çıktı.
evet sonra dizinde bir sakatlığı var dendi.
Kasongo oynayabilir.
Yani orada tam haberler net değil açıkçası, bir karışıklık var.
Yani evet çok net değil.
Evet ya bence de eğer takımda kalıyorsa sözleşme konusunda çözülmüş olması gerekiyor. Yani sözleşmede eğer anlaştıysa evet, yani eğer sözleşmede anlaşıldıysa takımda kalması lazım.
Evet yoksa bedavaya gidecek. Tabii.
Ki ben kolay ikna ederiz gibi geliyor. Bilmiyorum, hissiyatım o yönde. Yani kalmak ister gibi geliyor.
Yani taraftar seviyor. Takımla uyum sağladı. Sembol oyuncu gibi. Yani böyle bir dedikodunun çıkması bile bence hoş değil.
Aynen.
Gitmek isteyebilir.
Yani
O zaman sözleşmeni yaparsın. Takıma da bonservis kazandırır. Gidersin yani yazın.
a- aynen. Ya bir yıldan bir yıl daha evet.
Ya da şu anda da gidebilirsin. Bonservis kazandırır. Bir yıl daha uzat. Yani hoş değil bence bu, bu noktaya gelmesi. İki maç oynaması. Şu maçta puan kaybetsek mesela. İşte Ümraniye'ye yenildik. Burada da yenilsek. Kasongosuz. Bence problem yani bu.
Yine önümüzdeki hafta da bu arada orta sahada problem devam edecek. Çünkü Murat Cem yok, Hasan yok.
Evet.
Ee, daha iki maç boyunca yoklar. Yine yani orta sahada Rotman ve Simon'u oynattığımızda da yabancıyı ayarlayamadığımız için problem çıkıyor. Yani Kasongo dönüşse evet.
Mikail gitmeseydi keşke değil mi?
Yani orada bilmiyorum. Rotman'dan mı, Rotman'dan vazgeçecek bir formül belki çık- çıkarması gerekiyor hocam. En idealini düşündüğümde. Bu yok.
Yani zaten şimdi burada kazandık, bunu bozacağını çok düşünmüyorum ben hocanın.
Evet. Belki Dimitrov Del Valle olabilir ben bir orada.
Yani olabilir. Evet. Şimdi önümüzdeki hafta deplasman Bodrum.
Bodrum.
Bodrum da hiç toplu oynamayan bir takım. Onlar da direkt oynuyor.
Çok sıkıcı bir takım oynaması.
Evet. Zor bir takım. Bizim için de hep zor bir deplasman oldu orası.
Evet, hem stadıyla hem zeminiyle hem çok ben hiç en sevmediğim en sevmediğim deplasman yani.
Yani aynen. <laughs> Oyun, oyun tarzları da çok ters.
Yani,
Yani bizim onların tuzağına düşmeden onları kendi silahlarıyla vurmamız lazım. Yani bu haftaki gibi oynayıp gerçekten e, oynasın yani Bodrum oynamaya çalışsın.
evet. Yani bu sen bu senenin bizim için özeti o zaten. Yani deplasmanda çoğu maçı öyle kazandık.
Evet, yine bir de bu oyuncu kadrosuyla şimdi oyuncu da yok elimizde. Rotman'la Simon'la oynayacağız. Yani biraz daha benzer bir taktikle çıkıp kazanabiliriz diye düşünüyorum. Evet. E, önümüzdeki hafta Bodrum maçı cumartesi
Yani cumartesi on üç otuz.
öğle vaktinde. E, umarız üç puanla döneriz Bodrum'dan. Bizim için hep zor bir deplasman oldu. E, bu haftalık bu kadar diyelim. E, sizden de yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bize katılmadığınız noktaları da veya katıldığınız noktaları da yazabilirsiniz. E, şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.